E-ticaret web siteme daha fazla trafik nasıl çekebilirim? E-ticaret sitenize daha fazla trafik çekmek için görünürlüğünüzü artırabilecek, etkileşimi artırabilecek ve dönüşümleri iyileştirebilecek birkaç etkili strateji vardır. Arama motoru optimizasyonu, S E O, S E O, organik trafik üretiminin temelidir. E-ticaret sitenizi doğru anahtar kelimeler, içerik ve teknik iyileştirmelerle optimize ederek Google gibi arama motorlarının sitenizi bulabilmesini, dizine ekleyebilmesini ve sıralayabilmesini sağlayabilirsiniz. Sayfa içi S E O'ya anahtar kelimeler, meta etiketler, başlıklar ve alt metin gibi ve sayfa dışı S E O'ya geri bağlantılar gibi odaklanın. Örneğin, ürün sayfalarınızın yüksek kaliteli açıklamalar içerdiğinden ve diğer saygın kaynaklardan bağlantı verildiğinden emin olun. Uzun kuyruklu anahtar kelimeler, satın alma sürecinde daha ileri seviyede olan kullanıcıları çekmede özellikle etkilidir. Önemli ipuçları, ürünleriniz için en iyi anahtar kelimeleri bulmak için Google Anahtar Kelime Planlayıcı veya SEMrush gibi araçları kullanın. Ürün görsellerinizi açıklayıcı alt metinlerle optimize edin. Bu S E O'ya ve görsel arama trafiğine yardımcı olur. Sitenizi hem kullanıcılar hem de arama motorları için güncel ve alakalı tutmak için içeriğinizi düzenli olarak güncelleyin. Sosyal medya platformlarından yararlanın. Instagram, Facebook ve Twitter gibi sosyal medya platformları güçlü trafik sürücüleri olabilir. Bu platformlar hedef kitlenizle doğrudan etkileşim kurmanın, marka bilinirliği oluşturmanın ve e-ticaret sitenize trafik çekmenin bir yolunu sunar. Sahne arkası fotoğrafları, müşteri referansları, ürün lansmanları ve kullanıcı tarafından oluşturulan içerik, U G dahil olmak üzere ilgi çekici içerikler paylaşın. Ayrıca ücretli sosyal reklamlar belirli müşteri segmentlerini hedefleyebilir, erişiminizi artırabilir ve sitenize doğrudan trafik çekebilir. Güven ve etkileşimi artırmak için düzenli olarak paylaşım yapın ve kullanıcı yorumlarına yanıt verin. Kullanıcıların doğrudan sosyal medya profillerinizden alışveriş yapmalarına olanak tanımak için Instagram alışveriş veya Facebook'un mağaza özelliğini kullanın. Kullanıcı davranışı ve demografisine göre dikkatle seçilmiş hedef kitleyle ücretli reklamlar yayınlayın. İçerik pazarlaması, bloglar, videolar ve daha fazlası. Bloglar, videolar, infografikler veya podcastler aracılığıyla değerli içerik oluşturmak, trafiği yönlendirirken hedef kitlenizle etkileşim kurmanın en iyi yollarından biridir. İçerik pazarlaması, arama motorlarında daha üst sıralarda yer almanıza yardımcı olur ve potansiyel müşterileri onların sorunlarına çözümler sunarak çeker. Derinlemesine kılavuzlar, nasıl yapılırlar veya ürün eğitimleri yazarak markanızı sektörünüzde bir otorite olarak konumlandırabilirsiniz. Hedef kitlenizin soru ve endişelerine yanıt veren bilgilendirici blog yazıları yazın. Örneğin, ihtiyaçlarınıza en uygun ürünü nasıl seçersiniz?
Trafiği artırmak için e-ticaret sitenizdeki ilgili ürünlere ait dahili bağlantıları içeriğinize ekleyin. Ürünlerinizi sergilemek veya nasıl çalıştıklarını göstermek için video içeriği kullanın. YouTube videoları ayrıca Google ve YouTube aramalarında da sıralanabilir ve ek trafik sağlayabilir. E-posta pazarlama ve otomasyon, e-posta pazarlaması, geçmiş müşterilerinizle yeniden etkileşim kurmanın ve trafiği sitenize geri çekmenin en etkili yollarından biri olmaya devam ediyor. Promosyonlar, yeni gelenler veya içerik hakkında kişiselleştirilmiş, hedefli mesajlar göndermek, ürünlerinize olan ilgiyi yeniden canlandırabilir. Standart e-posta kampanyalarına ek olarak, terk edilmiş alışveriş sepeti hatırlatıcıları, satın alma sonrası takipler ve yeniden etkileşim e-postaları gibi otomatik e-posta akışları tutarlı trafiği yönlendirebilir. Kişiye özel mesajlar göndermek için e-posta listenizi kullanıcı davranışına, örneğin sık alışveriş yapanlar, sepeti terk edenler, ilk kez ziyaret edenler, göre bölümlere ayırın. Alıcıların web sitenize tıklamasını teşvik eden net harekete geçirici mesajlar, C T A'lar kullanın. E-posta açılma oranlarını ve dönüşümleri artırmak için özel indirimler veya zamana duyarlı fırsatlar sunun. Etkileyici pazarlama ve işbirlikleri, etkileyicilerle ortaklık kurmak, özellikle hedef kitlenizle uyumluysa trafiği önemli ölçüde artırabilir. Etkileyicilerin görüşlerine ve önerilerine güvenen sadık takipçileri vardır. Etkileyicilere ücretsiz ürünler veya komisyon tabanlı bir ortaklık sunarak ağlarından yararlanabilir ve marka görünürlüğünüzü artırabilirsiniz. Hedef kitlenizle uyuşan takipçi kitlesine sahip etkili kişileri seçin. Yatırım getirisini anlamak için her influencer ortaklığının yarattığı trafiği takip edin. Dönüşümleri takip edebilmek için her influencer'a özel indirim kodları sunun. Geri bağlantılar aracılığıyla yönlendirme trafiği, saygın web sitelerinden geri bağlantılar almak yalnızca S E O sıralamanızı iyileştirmekle kalmaz, aynı zamanda sitenize doğrudan trafik çeker. Geri bağlantılar, arama motorlarına web sitenizin güvenilir ve yetkili olduğunu bildirir ve bu da görünürlüğünüzü artırır. İyi kurulmuş platformlarda bahsetme veya konuk gönderi fırsatları için sektör blog yazarlarına, gazetecilere ve etkili kişilere ulaşın. Makalelerde veya incelemelerde yer alma fırsatları için sektör blog yazarları ve gazetecilerle ilişkiler kurun. Sektörünüzdeki diğer web siteleri için konuk gönderileri yazmayı teklif edin ve sitenize geri bağlantı verin. Makalelerinizin diğer platformlarda yayınlanmasını sağlamak için içerik sendikasyonunu kullanın ve web sitenize daha fazla trafik çekin. Ücretli reklamcılık Google Ads, Facebook Ads veya Instagram Ads gibi ücretli reklamlar sitenize anında trafik sağlayabilir. Tıklama başına ödeme reklamlarını kullanarak ürünlerinizle alakalı anahtar kelimelere teklif verebilir ve web sitenizin arama sonuçlarının veya sosyal medya akışlarının en üstünde görünmesini sağlayabilirsiniz.
İyi hedeflenmiş kampanyaları yüksek dönüşümlere yol açabilir. Hedef kitlenizde en çok yankı uyandıranı görmek için farklı reklam öğelerini deneyin. Makul bir bütçe belirleyin ve tıklama oranları ve dönüşüm oranları gibi performans ölçümlerine göre kampanyalarınızı sürekli olarak optimize edin. Daha önce web sitenizle etkileşimde bulunmuş ancak henüz satın alma işlemi gerçekleştirmemiş ziyaretçilere ulaşmak için yeniden hedefleme reklamlarını kullanın. Yarışmalar ve hediyeler. Sosyal medyada veya e-posta kampanyaları aracılığıyla yarışmalar veya hediyeler düzenlemek etkileşimi artırabilir ve sitenize trafik çekebilir. Bu kampanyalar genellikle viral hale gelir. Özellikle de katılımcılar hediyeyi kendi sosyal medya profillerinde paylaşmaya teşvik edildiğinde. Bir bonus olarak yarışmalar ve hediyeler e-posta listenizi büyütmenize de yardımcı olabilir. Katılımı en üst düzeye çıkarmak için giriş koşullarını basit tutun. Örneğin profilinizi takip edin, bir gönderiyi beğenin, bir arkadaşınızı etiketleyin. Aciliyeti teşvik etmek ve trafiği artırmak için zamana duyarlı promosyonlar kullanın. Yarışmayı sosyal medya, e-posta ve web siteniz dahil tüm kanallarınızda yoğun bir şekilde tanıtın. Zaman duyarlı teklifleri dahil edin. Sınırlı süreli indirimler sunmak aciliyet yaratır ve kullanıcıları teklif sona ermeden önce sitenizi ziyaret etmeye teşvik eder. Bu aciliyet duygusunu artırmak ve hızlı trafik artışları sağlamak için ürün sayfalarınızda veya ana sayfanızda geri sayım zamanlayıcıları kullanmayı düşünün. Sınırlı süreli teklifleri sosyal medya, e-posta pazarlaması ve Google Ads aracılığıyla tanıtın. Yeni müşteriler çekmek için özel fırsatlardan yararlanın. Örneğin, teklif yalnızca bugün geçerlidir. Zamanlama konusunda stratejik olun. Satışlarınızı hedef kitlenizin alışveriş yapma olasılığının en yüksek olduğu zamanda başlatın. Innowith e-ticaret sitenize daha fazla trafik çekmenize nasıl yardımcı olabilir? Innowith'te e-ticaret sitenize trafik çekmenin işletme büyümesi için önemli olduğunu anlıyoruz. E-ticaret danışmanlık hizmetlerimiz, özel S E O stratejileri, sosyal medya yönetimi, içerik pazarlaması, etkileyici işbirlikleri ve ücretli reklam kampanyalarını içerir. İşletmelerin trafiği çeken ve sadık müşterilere dönüştüren bütünsel dijital pazarlama stratejileri oluşturmalarına yardımcı oluyoruz. E-ticaret işinizi bir üst seviyeye taşımaya hazırsanız, web sitenize daha fazla trafik çekmemiz ve çevrimiçi ortamda başarılı olmanıza nasıl yardımcı olabileceğimiz hakkında daha fazla bilgi edinmek için Innowith nokta co nokta U K adresinden bize ulaşın.